Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yüzyıllardır Müslümanları ibadete çağıran ezan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıllarında değiştirildi. Türkçe'ye çevrildi ve tam on sekiz yıl boyunca minarelerden Allahu Ekber yerine Tanrı Uludur sesi yükseldi.
Bir ülke ki camiinde Türkçe ezan okunur. Köylü anlar manasını namazdaki duanın. Bir ülke ki mektebinde Türkçe Kur'an okunur. Küçük büyük herkes bilir buyruğunu hüdanın. Ey Türkoğlu, işte senin orasıdır vatanın.
İlk kez ikinci Meşrutiyet döneminde gündeme gelen Türkçe ezan talebini bin dokuz yüz on sekiz yılında Ziya Gökalp bu mısralarla şiirleştirmişti. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ise Türkiye'de dinde reform çalışmalarına girişildi. İlahiyat Fakülteleri öncülüğünde komisyon kuruldu. Komisyonun önerilerine göre camilerde oturacak sıralar ve gardıroplar olmalı, dualar ve hutbeler Türkçeleştirilmeli, modern ve kutsal enstrümantal müzik kullanılmalı ve basılı hutbe yerine dini rehberliğe geçilmeliydi. Bu komisyonun önerilerinden sadece biri gerçekleşecekti. bin dokuz yüz otuz bir aralığında ezanın Türkçe'ye çevrilmesi fikri güçlendi. Atatürk dönemin hafızlarını bir araya getirdi. Caizdir kararı çıkınca da düğmeye basıldı. Türkçe çeviriler yapılmaya başlandı. Hangisinin ahenginin daha uygun olduğu tartışıldı ve sonunda Ramazan ayında uygulamaya konuldu. Türkçe ezan ilk kez yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz otuz ikide Hafız Rıfat tarafından Fatih Camii minaresinden okunuyordu.
Tanrı uludur, Tanrı uludur.
Ezanda tek değişmeyen sözcükse felahtı. Kelimenin Türkçe karşılığı kurtuluş olsa da bazı kesimlerin bunu istismar edeceğinden korkuluyordu.
Haydi felah.
Bu bir başlangıçtı. Türkiye'nin her yerinde Türkçe ezan okutulmasına çalışılıyordu. Bu adımın ardından Diyanet İşleri Başkanlığı on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz iki tarihli bir genelge yayınlayacaktı. Artık bütün camilerde ezan Türkçe okunmaya başlıyordu. Arapça ezanın yasaklanması ise İsmet İnönü liderliğinde olacaktı. Genelge kapsamında Türkçe ezan için denetimler sıkılaştırılsa da Atatürk döneminde Arapça ezan doğrudan suç kapsamında yer almıyordu. Denetim o kadar yoğundu ki bin dokuz yüz otuz sekizde Hatay'a giren Türk komutanlarının ilk işlerinden birisi de buydu. Fransızların bile değiştirmediği ezanın dili Ankara tarafından değiştiriliyordu. Arapça ezanın hapis ve para cezası olarak yasalaşması ise bin dokuz yüz kırk bir yılını buldu. İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı döneminde karar veriliyordu. Artık ezanı Arapça okumak doğrudan suç kapsamındaydı. Ancak bu yasağa göre ezan başka bir dilde, yani İngilizce, Fransızca ya da Çince okunabilirdi. Buna karşı bir düzenleme yoktu. Türkiye'de yeniden Arapça ezanın duyulması için on sekiz yıl geçmesi gerekecekti. bin dokuz yüz elli seçimlerinde iktidara gelen Adnan Menderes hükümeti bu değişim için harekete geçti. Demokrat Parti'nin ilk icraatlerinden biri ezanın orijinaline döndürülmesi oldu. Ancak bu o kadar kolay değildi. Yasak İnönü döneminde başlasa da Türkçe ezan uygulaması Atatürk döneminde konulmuştu. Sorun şuydu: Celal Bayar buna nasıl ikna edilecekti? Gazeteci Nadir Nadi'nin anlatımına göre Cumhurbaşkanı Bayar hükümete çekincesini ifade ediyor. Arkadaşlar, kararımızla Atatürk'ün ruhu muazzep olmaz mı diyordu. Dönemin Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanı Nihat Reşat Belger ise şu yanıtı verecekti. Büyük zaferimiz üzerine Atatürk'ün ruhu o kadarcık kusuru bize bağışlar efendim. Bayar ikna olmuştu. Arapça ezanın önü açılıyordu. Demokrat Parti hemen teklifi meclise getirdi. on altı Haziran bin dokuz yüz ellide meclis gündemine gelen Demokrat Parti önerisine yasağı getiren C H P'de karşı duramadı. İçte bazı çatlaklar olsa da mecliste grup adına yapılan konuşmada Arapça ezan meselesinin ceza konusu olmaktan çıkarılmasına aleyhtar olmayacağız deniliyordu. Sonunda yasak ortadan kaldırılmış, ezan orijinal haline dönmüştü.